Şimdi Ebabil Harekatı Telegram kanalındayız arkadaşlar. Telegram gizli bir kanal. Burada 25 tane yöneticinin kendi içinde tartıştıkları, verdikleri kararları ve harekete geçirdikleri Twitter kuşu yerine Ebabil kuşunu. Biz Lut kavmiyiz ya. Ebabil kuşları Lut kavmini perişan edecek ya. O ebabil kuşları işte burada. Bu kapalı bir kanal. Bu kanalın içinde Eminimsi'nin yönettiği, daha sonra 4 kanal daha göreceksiniz. Emin, hatta önce 4 kanalı da göstereyim, ne konuştuğumuzu bilelim. Şimdi hep tanıdığınız Ebabil Hareketi, Derin Kuvvetler, İBB Kandil Kadrosu hesaplarının yönetildiği gizli kanal ve o kanalda hazırlanan içeriklerin 8000 trole, artık ana tabloya gelebiliriz. 8000 tane sosyal medya trolü üzerinden bu tabloda ki bir kısa dönüş ve kısa hatırlatış yapacağım bununla ilgili. 8000 tane trole servis edilen bilgiler. Bakın, hani haber yayını hazırlandığı sırada diyorduk. Haber yayını hazırlandığı sırada Davutoğlu'nu parçalıyorlardı. Sayın Davutoğlu. Şimdi Sayın Davutoğlu çıkmış bir televizyon programına. Ebabil Hareketi 25 members'tan kastım kapalı, gizli aralarında konuşuyorlar. Buraya kimse giremiyor. Diyorlar ki Altılı Masa'dan ilk açıklamayı Ahmet Davutoğlu yaptı. Altı partinin lideri Cumhurbaşkanı gibi Cumhurbaşkanı kadar imza yetkisine sahip olacakmış. Kısaca kukla seçeceğiz ve kaos getireceğiz diyor diyerek konuşuyor. Pinned mesaj burada ve ardından Ebabil Harekatı'nın birazdan göstereceğimiz 8000 tane trolü bu itibar suikastına, bu saldırıya başlıyorlar. Ekrem İmamoğlu için yaptıkları, hazırlandıkları görseller ama esas şöyle tanıdık gelecek, biraz daha nasıl çalıştıklarını görelim. Örneğin Süleyman Soylu'ya bu görseli hazırlamışlar. SM 360, güzel görsel. Süleyman Soylu bunu paylaşmış. Hemen ardından 25 tane bunlar ebabil başı, troll başı. Kurmay troll bunlar, kurmay troll. Pinned ne demek? İliştirilmiş mesaj. Yani ataçlamış. Yani bu mesajda bunu yolluyor arkadaşlar. Bu vatandaşlarımız için söyleyelim. Bir nevi WhatsApp. WhatsApp'ın kapalı grubu. Troll ordusunun kumandanları bir yerde. Süleyman Soylu'ya bunu hazırlamış. Eminimsi bunu 25 yöneticisine yolluyor ve onlar bu paylaşımları 8000 trole Ebabil harekatına yolluyorlar. Şimdi buradan örneğin bu konu çok başka kardeşlerim, hassas bir konu, olabildiğince çok paylaşım ve destek verelim. CHP'li belediyeler dağda geberen teröristlerin ailelerini belediyelerde değer aileleri olarak işe alıyorlar. Twitter hesabını koymuş. İBB Kandil kadrosu hesabından yayıyor. Neymiş mesaj? Bunu paylaşacaklar diyor. Bakın Cengiz Dönegel diye bir İBB çalışanın yakını üzerinden terör örgütü iltisakı kurulmuş. Bunu yapıyor ve paylaşın diyor. Örneğin kardeşlerim herkese duyuralım yoğun destek. Özür dileyerek de okumak durumundayım. İstanbul gevşeği olmayan aklınca uluslararası bir toplantıdaki konuşmasıyla diyerek ekteki iki videoyla gevşeğe hak ettiği cevabı verelim. Videoları buraya koymuşlar. Artık bunlar 8.000 kişilik troll ordusunun yöneticilerle iletişimde oldukları büyük. Burada 7.900 kişi var. Yani 25'li yerde tartışıyorlar, içerik paylaşıyorlar, yalanı buluyorlar, sonra 8.000 trole talimat veriyorlar. Burada örneğin elimdeki örneklerde haber yayını hazırlandığı sırada dedik ya, geçmişten Canan Kaftancıoğlu'nun Twitter hesabı kapatılmış. Ebabil Harekatı şöyle yazıyor. Canan Kaftancıoğlu'nun hesabı Ebabiller tarafından sonlandırıldı. Helal olsun her birinize. Profile girip şikayet etmeye devam edelim, nefes alamasın. Bakın televizyonlar oysa Canan Kaftancıoğlu'nun Twitter hesabı Twitter tarafından blokelendi diyebiliyor. Oysa ki 8.000 kişi ben bundan şikayetçiyim deyince askıya alıp inceleme yapıyorlar. T24 bunu haberleştirmiş. Küçük balıkların sayısı azaldıkça büyük balıklar görülür olur. Sağ olsun T24 ebabilleri manşetlerine taşıma nezaketi göstermiş. Ebabiller hiçbir iyiliği karşılıksız bırakmaz. Bu tweetin yorum kısmına ebabilleri uçuralım. Ebabilleri uçuralım. Bizi iyi tanısınlar diyerek bir sürü hakareti daha sıralıyor. Bu ebabiller kendi aralarında kurmayları, benim burada bürosu olan bir Ajansa kendi evimin çalışma odasında arkada Atatürk resmimizle birlikte hepinizin izlediği pandemi sırasında bir canlı yayınımı aralarında konuşup onu bir televizyon kanalı Kuzey Irak'ta yayın yapan da o haberi kullanmış. Söz konusu kanalın sık sık konuğu Özgür Özel ve Sezgin Tanrıkulu olduğunu yayalım diyorlar. Sonra Ebabillerden biri de Alpay Özalan. O da gidiyor onu paylaşıyor mesela. Burada Ali Mahir Başarır. Bakın aralarında tartışmışlar. Karar şu. Satılmış ifadesini bolca kullanarak Ali Mahir Başarır'ı satılmış kelimesiyle birlikte TT yapmak istiyorlar. Burada yine Ali Mahir Başarır'a, yine Ebabil Hareketi'nde geçtiğimiz yıl Lütfü Türkkan'a, son günlerde yine Lütfü Türkkan'a ve Ali Mahir Başarır'a sayısız hakaret. Burada İsmail Çataklı var. Onu görmenizi isterim. Ebabil Hareketi'nde İsmail Çataklı da destek gören bir isim. Anlatmaya çalıştığım konunun bir de hepinizin çok yakından takip ettiği bir boyutu var. Sonlara gelirken bunu da söylemek istedim. Kemal Kılıçdaroğlu, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Hacer Fogo'yla birlikte AK Parti'nin uyuşturucuyla mücadelede baronların Türkiye'de çatışır hale geldiği, sokakların torbacı dolu olduğu ve burada AKP siyasetinin sorumluluğunu hatırlatan Süleyman Soylu'yu da bacak kırma ifadesi üzerinden eleştiren bu videosunu biliyorsunuz. Bu videoya bir cevap verilir. AK Parti verir, Ömer Çelik verir, grup başkan vekilleri verir, verir oğlu verir. Süleyman Soylu verir. Eleştirilen Süleyman Soylu. Cevap nereden verilmiş? Değerli arkadaşlar. Hepiniz hatırlıyorsunuz, şöyle elimde tutayım. Türk TC Jandarma Genel Komutanlığı ve Türk Polis Teşkilatı. Bakın font, noktalamalar, tırnaklar sadece kaç yıllık teşkilat olduğunun sayısını doğru değiştirmiş. 31.10.2022, 23.48 ve 23.59. Aynı iPhone marka telefondan atılmış ikisi. Eminimsinin cebindeki cep telefonunda, Eminimsinin cep telefonunda kaç tane hesap var bilinmez ama Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün tweetlerini aynı telefondan atacak yetkinlik var. Kullanıcı değiştirince jandarma oluyor. Şanlı jandarmanın yerine geçiyor. Kullanıcı değiştirince Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yerine geçiyor. Emniyet Teşkilatımızın yerine geçiyor. Ve bu tweetleri Sizin benim paramla belediyelerden aldığı ihalelerle Süleyman Soylu için oluşturulmuş bir troll ordusunun kumandanı, hatta başkomutanı polisimiz ve jandarmamıza biz Soylu'yu eleştirdiğimizde jandarmaya, polisi ve jandarmayı Süleyman Soylu'ya kalkan ediyor. Şanlı jandarma bunu yapar mı? Koca polis teşkilatı yapar mı? Ama sen bir trolün eline verirsen onların hesabını 7 gün 24 saat 365 gün yılbaşı gecesi 23.59'da da 001'de de bu teşkilatlar kapıları açık, ışığı yanan, nöbetçisi olan sosyal medya hesapları ele geçirilirse bu hesaplardan birisi Yunanistan'a giriyoruz, bilmem nereye oldu, Allah göstermesin filanca Cumhurbaşkanımıza suikast girişimi başarılı oldu, üzgünüz diye bir hacklense ne olur bu hesaplar? Eminimsinin arka cebinde geziyor bu hesaplar. Sizin benim paramla bu troll ordusunun komutanı tarafından. Kısaca hatırlayacak olursak son bir toparlamayı önemsiyorum. Süleyman Soylu'ya doğrudan bağlı iki tane şirket, doğrudan kendisinin sahibi ve yöneticisi, bağlı olduğu İstanbul Pendik Teknopark'taki adresine Asis bilgisayarda bağlı, Nativ'le aynı yerde oluyor. Bütün ihaleler şimdilik bilebildiğimiz bu kovalent bağlarla ama sizlerin araştırmalarıyla çok daha büyük bir ahtapot gibi her yerden ihalelerle paraları alıyorlar. Eski ortaklar FETÖ firarisi, eski ortaklar genç siviller, şirketin çalışanları Ömer Enişen bir kardeş, diğer kardeş hem şirkette çalışan gözüküyor hem de AK Parti Gençlik Kolları Bilgi ve İletişim Teknolojileri Genel Başkan Yardımcısı. O da AK Parti'de görevli. Ve 8.000 trole buradan sizden benden kan emip 8.000 trole kaynak pompalıyorlar. Ve şimdi bir gerçekle de karşı karşıyayız. Bu ebabil kuşları Süleyman Soylu'nun troll ordusu. Sakın AK Partililer, MHP'liler şöyle düşünmesin. Sosyal medyada trollük var. Bunlar da bizi savunuyor. Bunların AK Parti'yi savunduğu durum Süleyman Soylu'yu AK Parti sahipleniyorsa onun üstündendir. Binlerce paylaşımına baktığınızda tek tük reis denk gelir.
Bunlar için ben nasıl Lut kavminsem bunlar için Berat Albayrak da o kavimdendir. Yarın AK Parti Süleyman Soylu'nun onların deyimiyle Cumhurbaşkanı af talebini kabul etsin, Ebabiller sarayın üstünde uçmaya başlar. Yarın MHP Süleyman Soylu'yla çatışmaya girsin, MHP'ye yapılacak itibar suikastı bu mahfillerden planlanır. Bunlar Süleyman Soylu'nun troll ordusudur. Ama maaşını kendisi değil, özellikle İçişleri Bakanlığı, eski dönemde Çalışma Bakanlığı ve biraz önce saydığımız bu bakanlıkların bağlı kuruluşları ve birkaç tane belediye yapmaktadır bizim gördüğümüz kadarıyla. Süleyman Soylu bir tweet attığında Ebabiller devredeyse dakikalar içinde 3000, 4000, 5000 retweet'e ulaşır. Örneğin bu sabah kendisi Sahil Güvenlik Komutanlığı 2022 yılı değerlendirme toplantısını yaptı. Ebabiller o toplantıyı köpürtüyoruz arkadaşlar yazmadılar. Her şeyi de yazmıyorlar. 256 kişi izlemiş. Ebabiller yoksa Süleyman Soylu diye birisi yok. Siyasette yok, halkta, halkın gönlünde yok. Örneğin bu ebabiller Mehmet Ersoy'u sevmez. Bakan yardımcısı Mehmet Ersoy 32 retweette kalır. İsmail Çataklı'nın da 44'lük bir hacmi var. Ama ebabiller Çataklı'ya destek deyince 1600 retweet. Açın bakın. Mehmet Ersoy'dan gıcık alıyorlar Süleyman Bey'le beraber. Mehmet Ersoy herhalde Allah göstermesin başına kötü bir şey kalsa taziyeyi retweetleyecekler. Ama Çataklı'yı lazım olunca Süleyman Bey'i hemen hemen her fırsatta. Süleyman Bey'in dün akşam attığı bir tweet Ebabiller tarafından retweet edilmedi. 36, 38, 44. Geç saatlerde biraz dokundular, 400 oldu. Sabah uyanamadı kuşlar. 256 kişi izlemiş. Ebabiller Sayın Bakanımızı şahlandırıyoruz desin. Tak gündemin birinci sırasında. O yüzden Süleyman Bey'in karşılığı var ha. Milliyetçi seçmen sahip çıkıyor ha. Ebabillerin içindeki o 8.000'in içinde 3 hilalle konumlandırılmış Devlet Bahçeli'nin resmi olan. Ama dönün de bir bakın bakalım. Ebabiller uç demeden uçmayan, kon demeden konmayan. Yarın profili değiştirdiğinde başka birisine dönecek. 8.000 tane trolü var adamın. Ve biz bugüne kadar aslında troller ne yapar biliyorduk.
Ebabiller ne yapar görüyorduk. Ama bunlar ne yer ne içer bilmiyorduk. Kamu kaynaklarını yiyip içiyorlarmış. Biraz önce Tuncay Bey'e verdiğim ihale dosyalarındaki paraları yiyip içiyorlarmış. Bu mesele eğer özetle nasıl özetlenir, bugün sen ne yaptın derseniz, geçmişte çok şikayetler edildi. Genel başkan troll listelerimiz var, hepsini biliyoruz dedi. Açıklamazsan bilmem nesindendi falan. Listeleri, çalışma şeklini, finansmanını ne kadar kötü olduklarını biliyoruz. Ve maalesef trollerin kurumsallaşırken kurumların nasıl trolleştirildiğini görüyoruz. Trollerin kurumsallaşması, kurumların trolleştirilmesi süreci. İşte Türkiye siyasetinin yeni geldiği yer. Şimdi seçim meydanlarında mikrofon elde, bir muhalifin dili sürçmeye görsün. Ebabiller uçuyoruz, hep birlikte tepesine taşı yağdırıyoruz. Ondan sonra akşam haber bültenlerinde filanca siyasetçinin şurada yaptığı açıklama sosyal medyada büyük tepki topladı. A Haber döndürüp duruyor ondan sonra. Ben bana yapılan bütün itibar suikastlerinin ebabiller tarafından ne kadar keyifle tasarlandığını, bazı yerlerde de onlarda yarattığım endişenin keyfine nasıl vardığımı ifade etmem lazım. Özgür Özel'e hızlı laf sokmayalım, çok ters çakıyor, içinden çıkamıyoruz paylaşımlarına bayılıyorum. Sayın Bakan zor duruma düştü. Bunu hemen neden yaydırdınız yaklaşımlarına 25'li grubun içindeki o konuşmalara bayılıyorum. Şimdi gündeme dair söylenecek çok şey olabilir. Ben bugün sadece bu sunumu yapacağım. Ama sizin öncelikle bu konuda, sonrasında gündemle ilgili sorularınız olursa cevaplayabilirim. Bugün başlıyor, hep şikayet ediyordunuz.